Merhaba arkadaşlar, ben Soykan. Bugün sizlerle Happy Wheels çekeceğiz. Ee, Happy Wheels çok severim. Ee, çok da oynardım eskiden. Ee, sonra YouTube'a koymayı e, düşündüm. Ve şimdi YouTube'a koyacağım. Ee, Happy Wheels'a başlayalım. Flash. Acaba şu an ne oluyor? Şu an ne olduğunu anlam anlamıyorum. Ha, bir dakika, ne level? Şöyle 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 şey mi yapacağız ya? Bu bölüm geçilmiyor ya. Survival's Parable. Allah Allah. Ya. Ah. Allah. Hayır. Ya ben böyle ölüşe tüküreyim ya. Nasıl bir ölüştür? Hani takılırsın bir yere düşersin. O öyle bir şey değil. Aa. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Götürme beni oraya, ben gelmeyeceğim. Hadi, hadi. Aha, şunu da geri atalım. Şöyle, sonra ilerle, ilerle, ilerle. Şöyle yap. Sonra şöyle, şöyle, şöyle. Hadi, hadi. Aha, bunları da aldım. Yalnız yazıktır, günahtır. Bunu bana verin. Hepsini bitireyim. Çok severim ben karpuzu. Bu arada arkadaşlar karpuz zamanı geçti. Aa, aa, hayır. Bu bölümden de çıkacağım. Exit to menu ball throw normal. Normal. He, top alıp fırlatacağız galiba. Bir dakika ya, biz neyle alıyorduk? üç bal, üç top daha. Ha ha ha. Lan al. Ya sıkıştı ya. Hayır, hayır. Ha. Ya alamıyoruz be. Hadi, hadi. Aha. Hadi az kalsın alıyordum. Bir dakika, restart level yapacağım. Timmy. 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 Az kalsın Deat'a geliyordu. Yine Timmy diyor. Ya Timmy de Timmy.
Şu anda ne olduğunu anlayamadım. Ya Timmy geldi yine. Yine yenildim. üç balsa bıraksam keşke. üç tane top gelse. Oo. Oo, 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 oo. Fuck. Ee, Remote Doors. Oh. Hayır, hayır. Yenildim, hayır. Aa, Allah Allah. Tekrar başlayalım. Hop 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 hop. Dur dur dur. Ya ön ön lastik indi. O inmeseydi ben geçmiştim var ya. Hop. Şöyle yavaş hop. Dur dur hop hop stop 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 stop. Şöyle hop. Tamam. Lan. Hayır. Ya mübarek. Oo, artık bu bölümde geçeyim yani. Oyun kastı be. Bu ne biçim bir bölüm? Oyun kasmaya başladı. on dört A. Yok. Hop. Hop. Şöyle inelim. Ve finish. Avrupa. Ben Avrupa diyorum. Exit oyunu. Bölüm iki falan filan diyordu ama pek bir şey anlamadım. Dikenler. Aa, onu Türk biri yaptı herhalde. Oo. Mayınlar, silahlar, oha. Bomba. Lan, lan, yürü git şuradan. Yürü git. Lan yürü git, yürü git. Oo. Kesin bunu Türk biri yaptı ya. He, zaten Sarp diyor. Zaten bölüm iki Türk. Ne olacak acaba? Lan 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 mübarek olsun.
Dört. Olmadı. Oh, Dörtten kurtuldum. Yardım. Oo. Ama win de kapandı ama. Ya bu ne ya? Ne biçim bir bölüm Allah aşkına. Ee, süper kardeş A table'a girelim. Galaktik. Wow. Oh, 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 oh. Gittim. Hadi. Lan. Lan. Master level. Hop hop hop. Aşağıya aşağıya. Oh, tamam hop. O da. Burası bayağı zor. Çok şaşırdı. Süper kar. Süper kar nerede? Heh. Arabalı bir şey vardı burada diye hatırlıyorum. Şunu motor. Şu yaş teyzeyi oynayacağım. Yuhu, hu, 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 hu. Yuhu. Oo. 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 Yardım edin. Baba beni burada bırakma değil mi? Hayır oğlum. Baba beni burada bırakmayacaksın değil mi? Bırakacağım oğlum. Gerizekalı baba. Baba kafamı kopardın. Sana ne lan? Canım öyle istedi. Canın ne? Canın niye istedi baba? Canım öyle istedi. Gerizekalı baba. Canın niye istedi? Sana ne lan, canım istedi. Gerizekalı baba. Gerizekalı baba. Canın niye istedi? Oha, geri fırlatıyor lan. Lan! Baba çok gerizekalısın sen. Hop. Geri fırlatıyor baba. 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 Ben yaşıyorum baba. Hey George. Hey bebek. Yanıma gelsene.
Evet, e, neyse bir bölüm daha oynayalım, öyle bitiririz. Hugo Five. Hatta bunu oynamayalım. Şunu girelim bakalım bu neymiş. Şöyle girelim. Oha oha. Lan adam takıldı. Oo. Yo. Hello. Bir de ben buradan nasıl geçeceğim? Geçtim. Evet. İyi, oradan nasıl geçeceğiz ki? Neyse bir daha oynayalım. Bunda geri geri gitmemiz lazım. Orada durmak gerekiyor. Neyse bitirelim bugün bu bölümü. Ee, arkadaşlar e, bugünlük benden bu kadar. E, aşağıya yorum atmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi ya e, isterseniz G T A San Andreas veya G T A Vice City çekebilirim. Aşağıya onları yorum yorum atarak bana söyleyebilirsiniz. Ee, ben sizin yorumlarınıza göre hareket edeceğim. Ee, eğer iki ikisini de isterseniz, hem G T A San Andreas hem de G T A Vice City isterseniz ikisini de çekerim. Veya G T A, G T A San Andreas isterseniz onu çekerim. Veya G T A Vice City isterseniz onu çekerim arkadaşlar. Bu arada G T A Vice City'de bir modern yükledim ben. Modern olarak, modern demek istediği de böyle e, arabaları daha da güzel oluyor. Diyelim normal G T A Vice City'nin arabalarını bilirsiniz. Ee, ama o arabalar böyle Mercedes tipinde falan yapıyorlar ama adlarını değiştirmemişler. Sadece arabaların e, tipini değiştirmişler. Evet arkadaşlar, bugünlük videoyu burada bitirelim. Hepinize buradan selam gönderiyorum. Lütfen aşağıya yorum atın ve like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.